Efendim Last of Us'a 37. bölüme hoş geldiniz. Keyifli seyirler diliyorum. Ayı gibi herif.
Gel.
Ah, siktir.
Kıl payı atlattık.
Evet. Ama iyi iş çıkardık.
<laughs> Hem de nasıl.
Sen iyi misin?
Çok yaşlı olmam dışında mı? Güzel bir uykunun iyileştiremeyeceği şey yoktur.
Buradan gitmek istiyorum. Ne yapıyorsun? Ya orada iki şişkin varsa ne yapacağız?
Bir şey olmaz. Spor tehlikesi yok.
Ne çatışmaydı ama değil mi?
Bu taraflarda pek şişkin görmüyoruz.
<laughs> Aynen. Jesse ve Dina olan biteni duyunca kafayı yiyecekler.
O ikisi arasındaki mevzu ne? Sevgililer değil mi?
Aa, gibi gibi. Neden?
Jesse'nin senden bahsedişini duydum.
Hayır, Jesse ile sadece arkadaşız yani. <laughs>
Hadi hadi hadi. Ben böyle şeylerden çok iyi anlarım.
Bunu pek anlamamışsın.
Göreceğiz.
Boşuna heveslenme.
Üstten mi?
Buradan geçebilir misin? Neymiş gördün mü?
Evet. Hallettim.
Ellie!
Sakın. <sighs> Sağ ol.
Önemli değil.
Hey Joel.
Ha.
Sanırım onlar. Geçen sene kaçan çift.
Sanırım evet.
Jackson harika bir yer ama dışarıdaki insanların acı dolu hikayelerini duymaktan usandık. Hayat kurtarmak istedik. Niyetimiz iyiydi. Sürünün tekine denk gelmemiz bir saati bulmadı. Isırıldık. Onlara dönüşeceğimize canımıza kıyalım dedik. Yakınlarımıza üzgün olduğumuzu söyleyin. Sevgiler Adam ve Sydney. Onu vurdum. Kendimi öldüremedim. Ödlek herifin tekiyim. Adam.
Tanrım.
Bağışıklıkları olsaymış.
<clears throat> Pekala gidip Tommy'yi alıp şu cesetleri Jackson'a götürelim. Hadi.
Ateş böceklerinin hastanesinden sonra benim gibi onlarca insan olduğunu söyledin.
Evet. Öyle dediler.
Bağışıklığı olan biriyle hiç karşılaşmadım. Ya sen?
Belki saklıyorlardır. Senin gibi.
Öyle mi dersin?
Şu an gerçekten bunun sırası mı?
Sırf o ateş böceklerine ulaşabileyim diye koca ülkeyi aştık. Onlara soracak tonla sorum vardı. Niye beni oradan baygın haldeyken çıkardın ki?
Çünkü testlerini tamamladılar. Ve bir işe yaramadıklarını anladığımda oradan çıktık.
İşe yaramadıklarını nereden biliyorsun? Belki azıcık daha sabretseydin bir şeyler bulabilirlerdi.
Ellie. Ellie. Tedavi falan yoktu. Onlar ya da başkası için yapılacak hiçbir şey yoktu. Biliyorum böyle olmasını istemezdin. İnan bana ben de istemezdim. Ama durum bu. Şu çocukları ailelerine ulaştırmalıyız. Başka bir konu yoksa tabii.
Yok.
Güzel. Hadi.
Sızıp kaldı. Dur. Yardım edeyim.
O iyi bir adam.
Hı hı.
Niye ona söylemedin?
Doğru zaman değildi. Tamamdır.
Peki ya bu? İşe yarar bir şey var mı?
Aa, aslında var.
Abby?
Aa, hayır. Şu kız, Nora. Birimi bu hastaneye atandı. Malzememi ne topluyorlardı.
Bu hastane mi?
Evet. Şimdi mi gideceksin?
Evet, ipucumuz var.
Yani Jesse'nin dinlenmesini beklesek?
O zamana gitmiş olabilir.
Lee.
Yerini biliyoruz. Belki Tommy de biliyordur. Ne?
Yok bir şey.
İyi. Kapıyı açmama yardım eder misin?
Olur.
Tamam. 5. yolu izlersem bence hastaneye ulaşabilirim. 5. yolu takip et. Nora'yı hemen bulup Abby'nin yerini öğrenmeliyim. Sakin. İçeri girmeliyim.
Aşama kaydediyorum. Güzel. O hastanede kim bilir kaç kurt vardır.
Efendim beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda da görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. Sağ olun.